Pes etmek yok Doğa. Sakın. Sakın. Bir yolunu mutlaka bulacaksın.
Çimencim.
Oy, ay maşallah. Ay tatlım benim. Maşallah. Ay Rabbim nazarlardan korusun sizi.
Amin.
İki kardeş nasıl yan yanalar. Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Amin.
Amin.
Allah Abdullah da hızla büyüdü. Ay ben oğluma bir sünnet düğünü yapacağım. Sorma gitsin. Gözler görmedi olacak. Tahta oturtacağım ben oğlumu, tahta.
İnşallah.
Nasıl yani? Hastanedeyken sünnet ettirmediniz mi?
Yok.
Pembe anne olmaz dedi.
E, olmaz kızım. Olmaz. Ben bir düğün yapacağım oğluma. kırk gün kırk gece konuşulacak.
Bebek acıyı hissetmiyorken yaptırsaydınız keşke. E, düğünü sonra yine yapardınız.
Kızım ben iki oğlumu da yedi yaşında sünnet ettirdim. Öyle doğar doğmaz sünnet ettirmek ecnebilerin adeti.
Vallahi hiç unutmuyorum o günü.
Ne diyorsun ya? Ben kaçmıştım bile.
Düğünü hatırlıyorsunuz ama değil mi? Abdullah Bey panayır kurdurtmuştu. Ay palyaçolar, macuncular. Hey gidi günler hey. Ama ben oğluma alasını yapacağım.
Çocuğun psikolojisini de düşünseniz keşke. Küçücük bebekken acıyı hissetmeyecek, anlamayacak. Sonra travma olur.
Nasıl yani? Mustafa sen travmalı mısın?
Bilmem.
Yani bence de yaptırın gitsin.
Olmaz oğlum. Her şey adetlere uygun olacak.
Baba sen ne diyorsun?
Siz nasıl biliyorsanız öyle yaptırın oğlum ama adetlere uymak da önemli.
Babanız gene ne şiş yansın ne kebap diyerek öyle ortadan konuştu. Siz beni dinleyin oğlum.
Hah. Doğa.
Efendim?
Ya sana bir şey soracağım.
Sor.
Ya bu sabah söylediklerin doğru muydu? Sünneti hemen mi yaptırmak gerekiyor?
Nilay sen nasıl istiyorsan öyle yaptır, ben karışmam.
Ya karış. Zaten kafam allak bullak. Doğum sonrası bunalımı yaşıyorum. Peki sen oğlun olsa yaptırır mıydın?
Ya ben yaptırırdım. Hem travma olmaz hem de enfeksiyonlara karşı kapalı olur.
Enfeksiyon mu? Hastalık mı yani?
E yani sünnetsiz bebeklerde oluyor. Özellikle kendilerini iyi temizleyemediklerinde. Şimdi Apo da yedi yaşına kadar yuvaya gidecek, okula gidecek.
Ay eyvahlar olsun. Evladım enfeksiyonlara gark olacak.
Nilay'cığım bu bir ihtimal yani kesin böyle bir şey olacak diye bir şey yok. Sen panik olma hemen.
Peki sen kesin yaptırdın ama değil mi?
Ya ben yaptırdım da sen bana bakma. Hadi ben çıkıyorum.
Nereye? Ya baktım iyi muhabbet ediyoruz. Öyle arada kaynar diye sordum.
İşlerim var.
İyi kolay gelsin. Ay bunda da hep bir gizem, hep bir gizem.
Ay, oy babaannesinin kuzusu ne? Ay neredeymiş? Buradaymış kuzum.
Anne.
Ha kızım.
Ya sen şu sünnet işine ne diyorsun? Doğa bebekte erozyon olur dedi ya.
Ne olur dedi?
Ya hani hastalıkta o, hani onun yüzünden hasta olursun ya şey.
Enfeksiyon mu?
Ha enfeksiyon aynen.
Doğa nereden bilecekmiş kızım? Hı? Doktor mu o? Özenti hep bunlar, özenti.
Yani tıp fakültesinde okuyor ya.
Mezun olana doktor denir kızım. Ayrıca Doğa dişçilik okuyor. Hem çocuğun şeyini nereden bilecek o? Tövbe estağfurullah, konuşturma şimdi beni.
Sen sünnet için yedi yaş diyorsun değil mi anne?
Bak yavrum, ben üç tane çocuk büyüttüm, ikisi oğlan. Benden iyi mi bileceksiniz?
Anne sen de saplandın kaldın bu konuyu iyice. Tamam neyse. Ben şimdi abdest almaya gidiyorum. Abdullah Junior sana emanet. Yanında kalsın tamam mı?
Jun ne? Junior, Junior mu?
Ya Abdullah Junior. Hani varis ya.
Ay hasbinallah. Kızım, sen niye abdest almaya gidiyorsun?
E namaz kılacağım.
Kızım losasın sen. Olmaz namaz losalıkta.
E ben kıldım ama.
Neyse hadi bir şey olmaz, bilmiyordun, Allah affetsin.
Tesbih çekebilir miyim peki?
Çek çek, bol bol istiğfar çek.
Ha, tamam öyle yapayım madem.
Annem.
Ha oğlum gel.
Annem ben bahçedeki otları temizledim, mis gibi oldu vallahi. Başka bir emrin var mı?
Eline sağlık. Zülker Bey, bizim şu misafir banyosunun ampulünü de değiştiriver hadi.
Hemen annem. Ya anne, Allah'ım esirgesin, tıpkı sana benziyor ha.
Ya değil mi? Pembe beyaz.
Efendim Nilay.
Mustafa, ya ben hiç iyi değilim.
Ne oldu, çocuğa bir şey mi oldu yoksa?
Hayır canım, Allah korusun. Kafam şu sünnet işine çok takıldı.
Ne var takılacak Nilay?
Doğa söyledikten sonra internete de baktım. İşte öyle annenin dediği gibi bir şey yokmuş. Herkes doğar doğmaz kestirmiş. E biz niye bekliyoruz ki?
Ne bileyim Nilay, annem öyle istedi, bekliyoruz.
Ay zaten hep annenin dediklerini yapıyoruz Mustafa. E benim oğlumun pipisinden ona ne ya? Doğaya karışamıyor diye iyice bize sardı. Bir şey söyle.
Ne söyleyeyim kadına Nilay, sonra an üzülecek.
Oldu o zaman. Senin annen üzülmesin, benim oğlum acı çeksin. Korkular içinde büyüsün, travma olsun değil mi?
Abartma sen de Nilay. Bak Fatih'le bana bir şey olmadı.
Ha, bu olmamış haliniz mi? Ya kimseye söylemeden gidip yaptıralım. Nereden bilecekler ki?
Olmaz. Gizli saklı iş yapmayalım. Biz zaten bir şey saklayamıyoruz.
Sen saklayamıyorsun Mustafa. Ayrıca lohusa kadın üzülmez. Sen beni hep üzüyorsun.
Kabak yine benim başıma patladı değil mi?
Gel.
Amca müsait misin?
Gel Mustafa. Ne haber, iyi misin?
Sağ olasın amca. Ee, amca bana bir akıl versen.
Hayır olsun.
Bizim oğlanın sünnet meselesi var malum. Ee, Nilay hemen yaptıralım diyor. Annem de olmaz adetlere uygun olsun diyor. Ben iki arada bir derede kaldım. Nilay da bana kızıyor. Zaten gergin. Gizli saklı iş de yapmak istemiyorum.
Ya oğlum sünnet ya bu altı üstü. Yaptırmak istiyorsanız yaptırın. Git annenle konuş. Kararımız bu şekilde de.
Amca sen de annem bilmiyormuş gibi konuşma, ne olursun söyleyeceğim şimdi. Aman tansiyonum çıktı, aman şekerim tuttu diyecek. Sonra babam bana bağıracak.
Mustafa, burada senin duruşun çok önemli. Bak annene babana gösterdiğin saygının farkındayım. Çok da takdir ediyorum. Ama senin önceliğin ailen olmalı. Ailen. Sen yaptırmak istiyorsan yaptıracaksın. Ve kararlarına da saygı duyacaklar. Sana kimse bir laf edemez, tamam? Sen yeter ki sağlam dur.
Babam herkese laf ediyor amca. Fatih'in duruşu da sağlam ama bak ona da laf ediyor.
Ya oğlum babanın mizacını biliyorsun. Yani bunu da anlamayacak bir adam değil. Al karşına konuş. Yaptıracağız da bu sünneti. Hiçbir şey olmaz.
Öyle mi diyorsun amca? Tamam, ben bir de öyle deneyeyim. Sağ olasın amca.
Mustafa, ya annemle konuşacak mısın, konuşmayacak mısın?
Ya içeri girdiğimde bir çıtlatayım dedim ama ağzımı açtırmadı ki Nilay.
Kadına bak ya. Yönetimi resmen ele aldı.
O ne biçim laf öyle Nilay?
Kusura bakma ama artık tepeme attı. Burama kadar geldi yani. E bizim bebeğimiz bizim kararımız. Ben yaptıracağım o kadar.
Nasıl olacak o?
Gizlice yaptıracağız. Sonradan nasılsa iş işten geçmiş olur.
Ya bunun gizlisi saklısı mı olur Nilay? Kadın anlamayacak mı? Altın değiştirirken görecek.
Ya ben ayarlayacağım. Sen sadece kabul et yeter.
Bugün amcamla da konuştum. O da nasıl biliyorsanız öyle yapın dedi.
Ay Ömer amcam bildiğin kanatsız melek. Bak ne güzel doğruyu söylemiş. Lütfen artık üzme beni.
İyi tamam Nilay, nasıl istiyorsan öyle olsun. Ha?
Aslan kocam benim. İyi sen üstünde iş. Aşağı gelirsin.
Ay. Ay.
Doğa. Pişt.
Ne oldu?
Operasyon sünnet.
Ne?
Ya Abdullah'ı sünnet ettireceğiz ama kimse bilmeyecek.
Nasıl kimse bilmeyecek?
Ya gizli saklı yaptıracağız işte. Bir sen bir ben bir Mustafa.
Ben niye?
Ya birlikten kuvvet doğar.
Aa. E, iyi. Hadi bakalım.
Bak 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 sen gelinlere bak. Birlik olmuşlar. Yakında yersiniz birbirinizi.